Merhabalar herkese. Yine bir Play to Earn oyun incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz CryptoZoo isimli oyun. Burada da yine böyle yumurtadan hayvan çıkarma vesaire hayvan konseptli bir oyun. O zaman incelememize başlayalım. Her şey bir yumurtayla başlar diyor ve sen bir zookeeper'sın. Nasıl çalıştığını burada anlatıyoruz diyor. İlk başta CryptoZoo Marketplace'ine gidip bir yumurta almanız gerekiyormuş. Bu yumurtaları satabilirsiniz, elinize tutabilirsiniz veya o yumurtaların içinden hayvan çıkarabilirsiniz diyor. Bir hayvan içinden çıktığında yumurtanın bir hayvan yaratılıyormuş ve bu hayvan size günlük bunların para birimi olan zoo kazandırıyormuş. İki tane hayvanı çiftleştirip bir tane hibrit yumurta elde edebiliyormuşsunuz. Sadece normal yumurtalar gibi satabilirsiniz, elinizde tutabilirsiniz veya bu hibrit yumurtaların içinden hayvan çıkarabileceğinizi söylüyor. Bu hayvanları the wild, yani bu hayvanları doğaya salıp salmayabileceğiniz sizin elindeymiş ve eğer salarsanız sanırım daha fazla zoo kazanıyormuşsunuz. Böyle bir sistem varmış. Yani NFT'nizi yakıp onun yerine günlük daha çok zoo alıyorsunuz sanırsam. Bunlara zaten bakacağız CryptoZoo Market'e falan. Burada roadmap'lerini koymuşlar. 2021'i geçtik zaten. Bakalım neler yapmışlar. İşte CryptoZoo ekosistemini gelişmesine başlamışlar. Ondan sonra CryptoZoo token'ını launchlamışlar vesaire. Buraya yine yaptıklarını yazmışlar. Breeding release edilmiş. İlk oyun çıkarılmış, ikinci oyun çıkarılmış ve CryptoZoo Metaverse'e girecekmiş. Böyle yazmışlar. O zaman white paper'larına bakalım. Şöyle. Evet, buraya detaylı bir white paper koymuşlar. Güzel de gözüküyor. Gitbook'tan yapmışlar. Böyle inceleyelim bakalım. Introduction'larını koymuşlar buraya. Bunları şimdi pek okumak istemiyorum açıkçası. Buraya tanıtımlarını koymuşlar. Mesela yumurtalara bakalım veya oyuna bakalım. 10.000 tane şey yayınlamışlar ilk başta. 10.000 tane yumurta NFT'si yayınlamışlar. Vesaire.
Şöyle indirelim. Tamam. Egg'e bakalım. Rarity'leri varmış yumurtaların her zamanki gibi. Common, Uncommon, Rare, Super Rare, Epic gibi. Hibrit egg'leri burada anlatmış. İşte iki tane base animal, iki tane normal hayvan birlikte çiftleştirilip bir tane hibrit egg, hibrit yumurta alınıyormuş. <laughs> Mesela burada elephant, fil ve pandayı şey yapmışlar. Böyle bir şey koymuşlar. Breeding anlatmış burada. Mesela Butterfly ile Gorilla'yı birleştirmiş. Gorilla 500 zoo kazandırıyormuş günde. Butterfly 100 zoo kazandırıyormuş. Bunların birleşiminden %25 oranla şey oluyormuş. Mesela Super Rare bir tane Ape Fly oluyormuş. 18.000 zoo kazandırıyormuş günde. Bunun şansı var mesela. Ondan sonra Ape Fly Uncommon'ıymış. Bu Super Rare'iymiş. 1050 zoo kazandırıyormuş bu da. Ama bu ikisinden de fazla mesela. İkisini de birleştirmiş. İlla bunların toplamından bile daha çok canavarlar çıkıyormuş içinden. Mesela %50 ihtimalle bu 1050 zoo kazandırıyormuş. Ama %25 ihtimal bu tutarsa mesela çok sağlam 18.000 zoo kazandırıyormuş günlük. Zoo falan onlara bakarız. Zoo'nun şeyine, fiyatına falan. Açık arttırma sistemi varmış. Utility'ni anlatmış burada. Zoo tokenler mesela şu anda yumurta alımına yarıyormuş. Ondan sonra çiftleştirmeye yarıyormuş. Vesaire. Tokenomics'leri anlatmış burada. 2 trilyon tane sanırım bu. Yok milyar 2 katrilyon mu? Sanırım öyle. Yok 2 milyar aynen. <laughs> Ya 2 trilyon tam şu anda yapamadım. 1 milyar tanesi veya 1 trilyon tanesi oyun cüzdanındaymış. Geri kalanı sirkülasyondaymış. 500 aynen milyar bu. 500 milyarı public'e açıkmış. 500 milyar development, marketing ve founders'lar için ayrılmış. Utility'si, likiditesini falan anlatmış burada. OpenSea'den bakarsak arkadaşlar şu anda floor'u 0.153 civarında. Gördüğünüz gibi yumurtaların adetleri 0.153 civarında. Bakalım satışları ne kadarmış. 9 saat önce, 17 saat önce böyle günlük bir 4-5 alım var. Öyle gözüküyor.
Bakalım fiyatlara. Şurada bayağı bir peak yapmış. 0.33'e çıkmış mesela ama 2 tane falan satılmış. 90 günde 58 bin, pardon 58 Ethereum hacim yapmış. Şu ana kadar 2900 Ethereum trade edilmiş. Evet arkadaşlar, bunların tokenine de baktım. 0.04'müş tanesi. Az önce baktığımız kadarıyla normal bir yumurtadan çıkan hayvan, breeding olmayan bir hayvan. Yani ilk başta başladığınız hayvanın 500 civarıydı. 500 zoo kazandırıyordu. Yani 0.04 çarpı 500 yaparsak size şu anda bir 20 dolar kazandırır öyle bir hayvan. Ama bir de mesela 18 binlik bir şey vardı. Günlük 18 bin kazandıran. 18 bin de çarpınca bu çok daha fazla olur yani. O sizin elinizdeki hayvana göre değişir kazanç miktarı. Mesela 3 ay önce 0.66 civarlarında seyrediyormuş. Ama bayağı bir düşüş yaşamış. Yani o yüzden dikkat etmenizi öneririm yatırım yapmadan önce. Şöyle bir hatta 11 dolar, 11 dolar dolaylarından çıkmış. Ama sonra bayağı bir düşüş trendi yaşamış tabii. Şu anda 0.04 dolar civarlarında. O zaman arkadaşlar bir incelememizin daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.